Bu El-Kaide'nin bir küresel ağını kullanıyor, teknolojisini kullanıyor.
Hı hı.
Baas'ın stratejik aklı var. Çünkü Saddam'ın adamları, yani generalleri vesaireleri bunlar, bazı komuta yerlerinde vesaire.
IŞİD'den bahsediyorsunuz.
IŞİD'den bahsediyorum.
Saddam'ın adamları.
Saddam'ın adamları ama bazı yerleri.
Onun ordusu. Evet.
Ve bir de aşiretlerin sosyal tabanını kullanıyor. Tabii şimdi IŞİD ila nihaya gitmeyecek. Mutlaka IŞİD yavaş yavaş gücünü kaybediyor. Irak ne olacak? Tabii temel sorun bu. Şimdi Irak'a baktığınız zaman esasında Irak'taki temel soru bir siyasi güç dağılımı. Yani Şiiler mi hakim olacak Irak'a, paylaşacaklar mı yoksa nasıl olacak? Tabii yalnız mezhep değil, bir de etnik durum da var. Ama esasında diğer bir neden de petrol gelirinden kim ne kadar pay kazanacak? Mücadelenin or- orada görüyoruz.
Irak Bölgesel Kürt Yönetimi bir referandumdan bahsediyor.
Ee, Irak, e, Irak İran'ın etkisi altına mı girecek ki Amerika'yı belki en çok rahatsız eden nokta o.
Bağımsız.
Şimdi bakın Irak'ta yeni bir aktör girdi. Bunun da farkında değil. Sincar bölgesinde P K K girdi. Sincar bölgesinde güçlendiğini görüyoruz. Yani bu şu demek. Tamam, Kuzey, Kuzey Irak'ta P K K'nın güvenli bölgeleri var ama şimdi Kuzey Irak'ta bir dördüncü aktör olma durumu karşımıza çıkıyor Sincar bölgesinde. Şimdi bütün bunları baktığınız zaman e, yani Irak'ın parçalanması durumu olabilir mi? İsterseniz onu Amerika gezisinde biraz onu tartıştık.
Hı hı.
Oraya bırakalım. Ee, Irak konusunu isterseniz burada noktalayalım.
Konuşalım orada. Hı hı.
Şimdi belki onu noktalamadan şunu söyleyelim. Ee, bu tabii ciddi bir tehdit. Herkesin kafasında böyle bir şey var. İşte Irak parçalanır, efendim Irak'ın kuzeyinde bağımsız bir Kürt devleti oluşur mu?
Oluşur mu efendim? Oluşabilir mi?
İhtimaldir tabii ki, yani bunu bir tarihsel olarak e, Sevr'de bu var. Yani hep ben onu diyorum, tarihte tarih e, ders çıkartmayan, yani geçmişten ders çıkartmayanlar için çok acımasız.
Peki.
Tarihsel olarak geç Paris Konferansı'na gidin, sonra Sevr'e gidin. E bunlar e, bir Kürt devletinin oluşumu yeni bir şey değil ki. Şartlar konjonktürel e, el verirse e, gayet tabii yani oluşma ihtimali yoktur. Böyle bir şey yoktur demeniz fevkalade yanlış. Şimdi yalnız Irak'ın kuzeyinde bir de gerçek var. Irak federal bir yapıda. Irak'ın kuzeyinde de Kürt yerel bölgesel yönetimi var. E, şimdi şu soruyu da soralım. Kürt bölgesel yönetimi kimin desteğiyle ayakta duruyor?
Türkiye'nin desteğiyle ayakta duruyor. Yani bir de bunu, bunu da unutmayalım. Ama e, bağımsız bir Kürt devleti olur mu olmaz mı konusunu isterseniz A B D gezisinde bağlamında biraz daha konuşalım.
Orada değerlendirelim. Peki ona geçelim.
Şimdi A B D gezisine geldik galiba.
Orada kimlerle görüştünüz?
A B D gezisi.
Ee, nasıl temaslarda bulundunuz?
Evet. Peki.
Oraya geçelim. Orada birçok başlık var. Şimdi FETÖ'yü de orada konuşalım. Ee, birçok başlığı konuşalım.
Olur.
Hı hı.
Şimdi e, Kasım ayın başındaydı. E, yani Amerika'daki başkanlık seçimlerinin hemen akabinde biz bir davet aldık bir Türk e, düşünce kuruluşu tarafından ve Amerika Birleşik Devletleri'ne bir ziyaret yaptık.
Hı hı.
Bir hafta sürede. Oldukça yoğun bir ziyaretti. Ben ilk durağımız e, Amerika'da e, Milli Savunma Üniversitesi oldu.
Hı hı.
Milli Savunma Üniversitesi, onlar National Defense University olarak geçen Washington'da. Ben özellikle bu Milli Savunma Üniversitesi'ne gitmeyi ben istedim.
Hı hı.
Biliyordum aslında oranın yapılanmasını ama bir de biliyorsunuz on beş Temmuz'dan sonra bizde de bir Milli Savunma Üniversitesi kuruldu.
Oralara da gelmek istiyorum ama evet.
Evet, E, bu Milli Savunma Üniversitesi ile Amerika'daki Milli Savunma Üniversitesi aynı mıdır, farklı mıdır? Biraz onları e, konuşmak için oraya gittik. E, Orada bir iki öğretim öğretisiyle öncelikli bir ön toplantımız oldu. Sonra da orada bir otuz kırk kişinin katıldığı bir panele katıldık. Şimdi bir kere şunu söyleyelim. Amerika'daki National, Milli Savunma Üniversitesi ile bizde kanun hükmünde kurulan <laughs> Milli Savunma Üniversitesi aynı değil.
Fark ne?
Fark şu. Bir, Amerika'daki Milli Savunma Üniversitesi direkt olarak Amerikan Genelkurmay Başkanlığı'na bağlı. Birincisi. İkincisi, Amerika'daki Milli Savunma Üniversitesi'nin altında üç kuvveti de ilgilendiren okullar ve kuruluşlar var. Yani deniz, kara, hava, müşterek e, üç kuvveti de ilgilendiren yapılar Milli Savunma Üniversitesi'nin altında.
Hı hı.
Bizde bu olabilir mi mesela? Olabilir. Silahlı Kuvvetler Akademisi var, Milli Güvenlik Akademisi vardı. Şimdi ne oluyorlar bilmiyorum. Bunlar mesela Milli Savunma Üniversitesi'nin altında olabilir. Tamam.
Başında kim var? Bir asker mi var?
Nerede?
Ee, Milli Savunma Üniversitesi'nin başında.
Evet evet asker.
Asker mi var?
Asker var tabii. Genelkurmay'a da var. Ayrıca da Genelkurmay'a bağlı. Şimdi bizdeki Milli Savunma Üniversitesi konusunu biz orada da görüştük. Şimdi ben bu konuyu çok önemsiyorum. Hatta Sayın Cumhurbaşkanı ile görüştüğümüz biliyorsunuz on bir Ağustos muydu? Yok. on bir Ağustos galiba. on bir Ağustos'ta bizim bir görüşmemiz oldu.
Onu da evet soracaktım.
Evet, o, o geldik.
Sayın Erdoğan'la bir araya geldiniz mi?
Ee, bu bir ara basında da çıktı.
Geldiniz, evet.
Tabii çeşitli konuları konuştuk.
Biliyorum.
Fakat ben özellikle kendisine bu Milli Savunma Üniversitesi ile olan e, konuların en önemli olduğu. Benim açımdan en önemli konu bu. Yani Milli Savunma Üniversitesi'nin yapılanması. Hı. Bakın bizdeki Milli Savunma Üniversitesi'nde neler var? Kuvvet Harp Okulları, Kuvvet Akademileri Milli Savunma Üniversitesi'nin altında.
Ben şimdi Amerikalılara şunu sordum. Dedim ki bakın sizin Kara Harp Okulu, onlardaki Kara Harp Okulu bizim karşıtı nedir biliyor musunuz? West Point. West Point dedim sizde kime bağlı? West Point dediler ki bizde Kara Kuvvetleri'ne bağlı. Bizim Kara Harp Okulu bu kanun hükmündeki kararnamelerden önce kime bağlıydı? Kara Kuvvetleri Komutanı'na bağlıydı.
Şimdi
Şimdi Milli Savunma Üniversitesi Rektörüne bağlı. O da Milli Savunma Bakanı'na bağlı. Şimdi bakın Kuvvet Harp Okulları ki Kuvvet Harp Okulları niye yetiştiriyor? Subay yetiştiriyor.
Sayın Erdoğan'a söylediniz mi efendim?
İki, söyledim ben bunu. Kuvvet Harp Okulları subay yetiştiriyor. Kuvvet Akademileri kurmay subay yetiştiriyor. Bunlar kuvvetlerin malıdır. Şimdiki bu bizim Milli Savunma Üniversitesi yapılanması çerçevesinde ne kuvvet komutanlığının ne Genelkurmay Başkanı'nın harp okulları ve harp akademileri üzerinde, kuvvet akademi üzerinde hiçbir tasarrufu yok. Ya böyle şey olmaz.
Bu nasıl bir sonuç doğurur? Öte yandan bir sivil geldi, bir
Yani bu olmaz. Yani bu bana ben şunu söyleyeyim.
bir tarih profesörü atandı.
Dünyada bir örnek göstersinler. Birisi çıksın desin ki bakın şu ülkede evet Kuvvet Harp Okulu var, Kuvvet Akademisi var. Bunlar ilgili kuvvete bağlı değil. Bir örnek göstersinler. Biz de diyelim ki ha, o olabiliyormuş diyelim. Ben bu konuyu inceleyen birisi olarak şimdi, şimdi Sayın, yani Sayın Yılmaz bir subay nasıl bir subay yetişecek?
Nasıl bir zafiyet doğurur e, Sayın Başbuğ? Neye yol açar efendim?
Hangi nitelik, hangi şeyler görecek? Yani şimdi ben bunu anlayamıyorum. Yani kuvvet harp okullarına, kuvvet akademilerine güvenmediğiniz için mi kuvvet komutanlarından alıyorsunuz? Orduları <laughs> veriyorsunuz. Ben bunu diyorum. Yani orduları emanet ediyorsunuz ve kuvvet harp okulunu efendim kuvvet akademisi ben sana vermem. Bu, bunu ben anlamakta zorlanıyorum. Dünyada da hiçbir örneği olduğunu da zannetmiyorum.
Onlar